Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayca Ayşin Turan'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları hemen sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, Ayca Ayşin Turan saçlarını kısa ederek yeni projeye imza atmıştır. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Takipte kalın. Kanalımı izlemede kalın.